Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Özge Yağız'ın başrollerinde oynadığı Baba dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem fotoğraflarıyla, en güzel bölüm kareleriyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın setten gelen ard arda en güzel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.